Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili Oğlak Burçları, sizler için 21-31 Temmuz 2022 için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Arkadaşlar, Güneş, yükselen Venüs, Mars, Ay burcunuzu dinleyebilirsiniz. Genel durumu, enerjiyi takip etmek istiyorsanız da Güneş ve yükselen burcunuzu dinleyin. Erkekler işle alakalı Mars burcunuzu dinleyin. Kadınlar gönül işleriyle ilgili, aşk durumlarıyla ilgili Venüs burcunuzu dinleyin. 40 yaş üzeri arkadaşlar, sizler de Güneş ve Ay burcunuzu dinleyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Umarım aklınızda kaldı. Peki bakalım oğlaklar 21-31 Temmuz 2022 Oğlak burcunu ne bekliyor? Oğlaklarımız, baylarımız ve bayanlarımız. Merkez enerjiniz, gündeminiz. Durum karşısında siz düşüncelerinizde ne olacak? Gidişatta ne olacak? Ve sizler için sonuç. Ne oldu? Bu nedir arkadaşlar? Neyiniz var? Hasta mı oldunuz? Allah korusun, geçmiş olsun. Ya da bir şey mi bitti? Hayatınızda bitiyor. Anlamadım. Oğlaklar. Etki 21-31 Temmuz 2022 Oğlak Burcu. Bayanlar, baylar. Oğlak Burcu. Merkez enerjiye etki, size etki, düşüncelerinize, gidişata ve sonuç. Şimdi arkadaşlar, bu şu anki ruh halinizdir. İllüzyon bir durumunuz var, kafa karışıklığı var. Erkekler aklınızda böyle bir bayan var ya da hayatınızda böyle bir bayan vardı. Bu şimdiye kadar olan durumunuzdur. Genç bir kız olabilir burada ya da kafa karışıklığı var, illüzyon bir durum var. Gerçekleri göremiyoruz. Kafamızı dolduruyoruz gereksiz şeylerle. Ama burada ne görüyoruz? Bu bayandır. Öyle bir kafasında kuruyor, illüzyon, gerçek olmayan, gerçek dışı hayal ürünü olan bir hayat tarzı, bir yaşam şekli, bir duruş, bir enerji. Gerçekle hiçbir ilgisi yok. Fantaziler, yani illüzyon bir ruh hali ve burada yataklarda bir erkek görüyoruz. Yani bitiş, illüzyon, kafa karışıklığı, kafamızı karıştıran erkekler için kafamızı karıştıran durumlar, enerjiler, kadınlar bunu bitiriyoruz ama niyeyse üzgünüz. Yani aslında sevinmeniz lazım böyle bir durumun <laughs> bitmesine. Sevinmeniz lazım. Niye? Çünkü burada gerçek olmayan şeyler vardı. Bakın bu bayanın yanında, bakın arkasında da erkek var.
Yani bu erkek kendi keyfi için yaşayan bir insandır. Bu kız, bu da illüzyon bir hayat süren bir kadındır. Yani bakın aklında neler var. Ejderha var, yılan var, şeytan var, kabuslar var, <laughs> melek var. Her şey var. Karma karışık bir kafası var kızın. Netlik yok burada ve arkasında bir erkek var. Belki de o erkeğin hayali var bu kızın aklında. Burada da bir bitiş var. Konuşma vardı. Bu konuşmadan sonra bir bitti. Gündemden kalktı bu olay. Artık erkekler sizler için üzücüdür. Kızlarımız sizler için de üzücü olabilir. Çünkü 10 kılıç hiçbir zaman pozitif bir enerji getirmiyor. Ama sevinmeniz lazım aslında. Çünkü bir şey bitiyor. Yani kafa karışıklığınız bitiyor. İllüzyon durum bitiyor. Aklınızı çelen karıştıran insanlar, durumlar, enerjiler vardıysa bitiyor. Ya da böyle bir hasta bir insan da olabilir hayatınızda. Peki merkez enerjiniz, gündeminiz nedir? Panik durumu var burada. Gündemde bir bayan var. Bu bayan bir iki katlı evde durmuş, böyle el sallıyor, yardım istiyor insanlardan. Yani insanlardan derken çıkıp da balkona hadi gelin bana yardım edin diye bağırmıyor <laughs> tabii ki ama panik bir ruh hali var bu kadının. Bu siz de olabilirsiniz erkekler. Sizin kendinizin de gündeminizde böyle bir enerji olabilir. Paniklemiş bir ruh haliniz. Yani iki kat görüyoruz burada. Katın biri sağlam gibi, üst altta böyle bir yangın var. Bu nedir? Yani ve yukarıda da paniklemiş bir insan görüyoruz. Yani bir tarafta sağlam bir durum var, bir tarafta ateş bacayı sarmış gibi böyle bir ruh halimiz, enerjimiz var. Bir tarafta yardıma çağıran insanlar var, bizim yardımımıza ihtiyacı olan insanlar var. Bir tarafta da zaten bir tarafa ateş sarmış durumda. Orada da hoş olmayan bir takım enerjiler. Belki de burada bir bitiş var. Bu sizi içten böyle yakıyor. Dışarıda başka şeylerle uğraşarak kendinizi sakinleştirmek, rahatlatmak da istiyor olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bu bir bayandır. Kadınlar bu siz kendinizsiniz. Erkekler sizin hayatınızda böyle bir bayan olabilir. Onun sıkıntılı bir enerjisi, durumu var ve yardıma ihtiyacı var bu insanın. Etkidir bu. Bakalım gündemde ne var bu kadınla veya bu durumla ilgili. Oo. Şimdi burada bir erkek iki bayan görüyoruz. Yani bir erkeğin elinde, kolunda iki bayan var. Üçlü bir enerji var burada. Bir insan iki, yani bir erkek iki kadın. Bir kadın iki erkek. Üçlü bir enerji var ve bu burada hep aynı döngü dans ediyor. Bu erkek bu ikisiyle de dans ediyordu.
Onun dışında ne olabilir? Bir kutlama olayı olabilir, bir üçlü bir durum olabilir, üç kişiyle ilgili bir durum olabilir ve buraya kule geldi. Kule bir yıkımdır. Ani şok, beklenmedik bir şekilde bir şey yıkılıyor, dağılıyor, dökülüyor. Bu birinci ihtimal. İkincisi bu devlet kurumlarıdır. Bu yapıdır, binadır. Devlet kurumları derken şey düşünün, yani çalıştığımız yerler, hukuki işlerle ilgilenen müesseseler olur. Ne bileyim işte devlet kurumu bildiğiniz hastane olur, cezaevleri olur, Allah korusun üniversiteler olur, iş yerleri olur veya bir bina, bir yapı, bir kurum ya da gündem değişiyor. Boş boş gezme, tozma, eğlence, bunları bitiriyoruz. Kökten bir değişim geliyor hayatımıza. Güçlü bir değişim geliyor hayatımıza ve bu bizi korkutuyor olabilir. Bunun için biz böyle paniklemiş de olabiliriz. Bu bizim kendi panik ruh halimiz de olabilir. Yani eğlence bitti, gezme tozma bitti, karar almak lazım. Bir şeyi değiştirmek lazım. Büyük arkanadır. Karşısında duramazsınız. Ya da bir enerji, bir durum vardı burada da. Bir hayaliniz vardı aklınızda falan. Düşünüyordunuz ki evet el ele, onun da elinden tutarım, bunun da elinden tutarım. Orada da dans ederim, burada da dans ederim. Hayır, olmayacak böyle bir şey. Erkekler, sizler için söylüyorum, böyle bir şey olmayacak. Kadınlar, sizin böyle bir üçlü enerjiye karışmışlığınız varsa siz de istemeyeceksiniz, bunu bitireceksiniz. Yani şok, ani, beklenmedik bir şekilde bir yıkım, bir kökten değişmek. Belki de iyiye doğrudur. Yani bu panik haliniz dağılacak, gidecek. Bu boş boş gezme, tozma, eğlence, bunlar kalkacak, gündemden kalkacak. İkili üçlü durumlar, ikili değil de üçlü dörtlü ilişkiler, karmaşık ilişkileriniz varsa bu bitecek. Çocuklarınız varsa çocuklarla ilgili, devlet kurumlarıyla ilgili durumlar da olabilir veya dediğim gibi bu bir yapıdır, binadır. Peki bakalım siz bu durum karşısında nasıl hissedeceksiniz? İyiyse demek ki iyiye doğrudur değişim. Burada bir dikkat çekmeye çalışmak var. Birisinin dikkatini çekiyoruz, el sallıyoruz, hadi bana yardım et <laughs> diye. Ya da birisi uzak mesafede birisi var, sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyor. Bu bir erkek de olabilir. Bu bir kadın da olur, fark etmez. Enerjiye bağlamazsak bu yardıma çağırmaktır, dikkat çekmeye çalışmaktır ve bu duruma arkasını dönmüş, yani sırtını dönmüş bir kupa kralı var. Kupa kralı duygusal bir insandır, merhametli, anlayış gösteren, sevgi dolu bir insandır, babacan bir insandır. Su gruplarından yengeç, akrep, balık olabilir ama daha çok Duygusallık da olabilir bu durumda. Yani erkeklerimiz siz aşık olabilirsiniz. Daha böyle merhametli, anlayış göstererek insanlara böyle bir yaklaşımınız, bir duruşunuz olabilir. Ya da burada bir sorumluluk almıyoruz. Yani erkekler burada sorumluluktan kaçabilirler. Duyguyla hep böyle duygusallık, canım cicim böyle idare edebilirler. Çevresinde onlara yardıma ihtiyacı olan insanlara biraz arkasını sırtını dönebilirler. Yani bir güvence, stabillik, bir tılsım yok, bir değnek yok burada şimdilik duruşunuzda. Ya aşık olmuş durumdasınız ya da çok da önemsemiyorsunuz. Yani böyle bir duyguyla idare ediyorsunuz ya da kupayla. Bazılarınız içki yönelebilirsiniz. Dikkat edin. Kadınlar sizin tam birinci evinizi sizi etkileyen bir erkek var burada. Siz de ona aşık olmuş olabilirsiniz. Yani tüm gündeminizi zapt etmiş durumdadır insan. Burada dikkat çekiyordu size ve gündeminizi yani bu bitmiş bir durumdu. Hayal ediyordunuz. Tekrar canlanabilir. Bu şok olaydan sonra bu insan sizi direkt birinci evinizi, kadınlar sizi etkileyebilir. Oğlunuz olur, kocanız olur, sevgiliniz olur, abiniz olur, kardeşiniz olur, bilmiyorum. Ama burada gönül işleri gibi duruyor daha çok. Düşüncenizde ne olacak bununla ilgili? Düşünceniz güzel. Tılsım ası var burada. Finans durumları var. Ve elinde anahtar tutmuş bir bayan görüyoruz. Bu bayan sağlam, stabil, güçlü. Her şeysi var bu insanın. Evi, işi, gücü. 3 tane de anahtarı var. <laughs> Yani bu nedir? Bu sizin eşiniz olur, bu sizin sevgiliniz olur, erkekler bu sizin anneniz, ortağınız olur ya da finans durumları. Ama daha çok kadının elinde görüyoruz anahtarlar. Yani bir kadın çok sağlam bir şekilde elinde 3 tane anahtar tutuyor. 3 tane olmak zorunda değil. Bu bir anahtar olur ama çok sağlam bir anahtar olur. Bu bir finans kartıdır. Erkekler bu sizin aklınızdadır. Böyle bir bayan var. Sağlam, stabil, kendinden emin bir şekilde oturuyor burada evin önünde. Ya da size lazım bu finans. Bu anahtarlar sizin elinize geçmesi lazım. Kadınlar bu siz kendiniz düşünüyorsunuz. Bu anahtarlar bana lazım. Ne yapıp edip ben bu finansı, bu şansı, bu anahtarları elde edeceğim diyorsunuz. Ya da böyle bir kadın var. Onun elinde anahtar var. Siz de ondan faydalanmak istiyorsunuz ve 9 kupa yeme, içme, kutlama, eğlence, bu masaya toplanmak, orada güzel vakit geçirmek, zaman geçirmek, eğlence, mutluluk, kutlamalar <laughs> güzel enerjidir aslında. Çok yani şöyle diyeyim arkadaşlar, bunlar sizin aile üyeleriniz değil. Yani aile üyesi değil bu insanlar. Daha çok şey gibi böyle keyif için bu masaya toplanmış insanlardır sanki. Ya da şu anda bir stabilliği olmayan bir enerji var burada. Evet, 9 kupa doyumdur. Güzel bir enerjidir. Herkes mutlu, herkes kadeh kaldırmış durumda. Bu illa 4 kişi olmak zorunda değil. 4 kişi olabilir mi? Olur. Aklınızda var. Finans durumu 4 kişi.
Yani bilmiyorum artık aile üyeleriniz olur, çevrenizden birileri olur ama 4 kişilik bir durum var ve buraya fırsat lazım, anahtar lazım, finans lazım ya da bu bayanın anahtarlarından faydalanmak lazım. Ya da bu bayana bu anahtarları vermek lazım artık bilmiyorum. Kadınlar siz de kendiniz düşünüyorsunuz ki evet benim elimde bu fırsatlar, anahtarlar var. Ben şimdi gidip bu masada oturacağım, kutlama yapacağım. Şimdi gidişatta ne olacak? Yapacak mısınız bakalım. Kader çarkı geldi, güzel enerjidir. Geçmişle alakalı bir durumunuz tekrar gündeme gelebilir ya da yine de masada 4 kişi görüyoruz. Gidişatta yine bu 4 insan toplandı buraya. Oturdular, konuştular ama herkes elini böyle tutmuş görüyorsunuz. Yani böyle değil, kimsenin eli açık değil. Herkesin bir hedefi var aklında, bir düşüncesi var kendisine göre. Durun bakalım, buraya iki tane kart. Aa, buraya iki tane kart gelmiş. Enteresan. Diyorum bu kart niye böyle kalın? Kapılar açılmış burada arkadaşlar. Yeni hedefe doğru gidiyoruz. Bu etkidir. Yeni kapılar açıldı. Önümüz daha engel görmüyoruz. Bu kapıdan çıktık. Yani rahat, konfor bir alanımız vardı. Bu daha çok bir erkektir. Bu alanı bırakmış gidiyor dağa doğru. Dağda sonra ne var, ne getirecek bilmiyor ama merak etmeyin, güzel bir yere gidiyorsunuz. Onun üstünde kapatmıştı kader çarkı. Bir kadersel bir döngüden geçiyorsunuz. Kaderiniz dönebilir, değişebilir ve olumlu bir şekilde bir dönüşüm olacak bu. Gördüğünüz gibi yine 4 kişi var bu işin içinde. 4 kişilik bir olay olabilir. Bunlar sizin ortaklarınız olur, partnerleriniz olur, aile üyeleriniz olur, sevdiğiniz insanlar olur, sosyal çevreden birileri olur. Oturuyorsunuz bu masaya, toplanıyorsunuz, bir karar alıyorsunuz ve bir başlangıç geliyor, bir teklif geliyor size. Bu döngüyle ilgili ya da karmik bir süreçtir. Daha önce yaşadığınız bir durum tekrar gündeme geliyor. Onunla ilgili ya bu işin içinde bir finans durumu var. Yeni başlıyoruz, yeni yatırımlar, yeni başlangıçlar ya da daha yolun çok başındayız. Yeni bir tekliftir bu. Ya da hamile kalmak isteyenler, bir evladınız olabilir. Erkekler sizler için de aynı şey geçerlidir. Burada bir çocuk gündeme gelebilir. Çocukların eğitim durumları olur, finans durumları olabilir veya bilmiyorum, hamileyseniz erkek evladınız olabilir. Ya da kader çarkı, kadersel bir başlangıç ve bu çocukla ilgili bir durumsa yine de ileride erkek evladı için bir durumunuz da olabilir sevgili oğlaklar. Onun dışında varsa şu anda böyle bir çocuğunuz varsa, erkekse onun eğitim durumuyla ilgili siz araştırmalar yapabilirsiniz gelecekte. Yani artık bu çocuk buradan çıktı, okulu, liseyi bitirdi, üniversiteye başlıyor.
Yeni başlıyor. Bu çok zayıf başlangıç, yeni bir enerjidir. Taze bir enerjidir. Yani bu insan daha yolun başında. Üniversiteyi bitirmemiş bu insan. Daha adım atıyor, yeni adım atıyor. İşle ilgili ise işe de yeni adım atıyorsunuz. Yeni küçücük bir yatırımlar başlıyor. Onun için yani bu çocukla ilgili ise bu bir başlangıçtır. Taze bir şeydir, yeni bir şeydir. İlişki ise taze bir tekliftir. Finans durumu ise yeni, taptaze bir başlangıçtır. Ya da az az paralardır. Ya çok az para harcıyoruz ya da çok değerli, kıymetli bir bilgi de elimize geçebilir gidişatta. Ya da yazışmadır, konuşmadır, haberleşmedir, bir like atmaktır, <laughs> bir beğenidir. Toprak grubundan bir insan da olabilir burada. Yaşça genç, küçük, Boğa, Başak, Oğlak. Gidişatta neyse böyle yazışma, konuşma, haberleşme ve bir teklif ve sonuç sizin için. Sonuç. Hamile kalmak istemiyorsanızsa arkadaşlar dikkatli olun. Yani istenmedik bir hamilelikle karşılaşabilirsiniz. Onun için burada ani şok durumunuz olabilir. Yani istemiyorsanız da istiyorsanız da tabii ki de. Sonuç sizler için Oğlaklar. Tılsım Kraliçesi geldi buraya. Evet, finans durumları, mali işler, koltuğa sağlam oturmuş bu. Bakın bu kadındır bu. Anahtarları elinde tutuyor. 3 tane anahtar var. 3 tane ev, daire, iş, şirket, durum, çocuk, her nedirse 3 tane anahtar var bu insanın elinde ve bu kadındır. Tılsım Kraliçesi. Toprak gruplarından Boğa, Başak, Oğlak da olabilir. Erkekler bu sizlerin eşinizdir. Şu anda yaşadığınız insan olur. Sevgili değil bu. Yeni başlayan ilişkiler değil. Bu insan uzun zamandır var olan insandır sizin hayatınızda. Kadınlar bu sizin kendi enerjinizdir. Siz sağlam, stabil oturuyorsunuz yerinizde, koltuğunuzda, kendi kendinize yetiyorsunuz. Her şeyiniz de var ama yanınızda ne var? Bakın, yalan dolan, ihanet, kandırmaca. Yani bu kadının etkisi var buraya. Ani yılan sokması, beklemedik bir şekilde yalanla karşılaşmak. Erkekler sizin çevrenizde böyle bir kadın, çevrenizde derken dediğim gibi bu yeni tanıdığınız bir insan değil. Bu toprak grubundan Boğa, Başak, Oğlak'tır. Ya da eşinizdir ya da anneniz niye size böyle bir şey ya siz yapabilirsiniz. Mesela gençsiniz, annenizin böyle bir güçlü bir durumu var. Finans olarak çok sağlamdır. Siz onu kandırıyorsunuz. Bir şey elde etmek istiyorsunuz. Ya da evliysenizse siz eşinizi aldatıyorsunuz. Yalan dolan entrikalar çeviriyorsunuz arkasından ama dikkatli olun. Bu kadını böyle kolay kolay alt edemezsiniz. Onun tarafından size ne geliyor? Yılan geliyor. Bakın kadın tarafından size yılan geliyor. Ani yılan sokması. Siz ışık tutmuş başka bir yerde bir şeyler arıyorsunuz.
Ama tehlikenin farkında değilsiniz. Dibinizde tehlike var sizin erkekler. Kadınlar sizler için siz sağlam koltuğunuzda otururken sizin yanınızda, çevrenizde sizi kandırmaya çalışan birileri olabilir. Dikkatli olmanız lazım. Yani 7 kılıç her zaman söylüyorum. Negatif bir enerjidir, kötü bir enerjidir. Bizi kandırırlar, aldatırlar, dolandırırlar. Erkekler kadınlarla işbirliği yapmayın. Finans işleri ise özellikle orada kandırılabilirsiniz ya da siz kandırabilirsiniz. Artık duruma göre bakın. Ya da dediğim gibi bu yeni bir insan değil, yeni bir durum değil. Bunlar ya bankacı insanlardır, uzun zamandır bunlarla işler yapıyorsunuz, ya finansör insanlardır ya da eşimizdir. Stabil güvence, artık kendini güvenceye almış bir insandır bu, bakın burada. Ya da iki farklı kadın da olabilir. Burada kadının birinin elinde fırsatlar, anahtarlar var. Zaten bu yalnız kadındır, kendi başına yetiyor ve kendi keyfi içinde yaşayabilir bu insan. Kendi keyfi için derken burada bir kutlamalar var. Yani bir gün o toplantıda, bir gün bu grupta, bir gün onunla görüşür, bir gün bunu kötü anlamda değil. Yani burada toplanan insanlar yalnız insanlardır genelde. Yani ailece toplanmış değiller. Yani yalnız geliyorlar bu masada. Bir davettir burası örneğin. Bir akrabası çağırdı, bir arkadaşları çağırdı, bir iş yerinden bir toplantılar oldu veya bir davetler oldu. Bu kadın kendi kendine yetiyor ve oraya katılıyor. Bu sizin aklınızdadır erkekler. Kadınlar siz de düşünüyorsunuz ki benim zaten her şeyim var. İstediğim ortama girerim, katılırım. Her şeyde yani benim kimseye de ihtiyacım yok. Çünkü burada da sağlamsınız. Ama sonuç olarak bakın sizin varsa böyle bir yerlere katılacaksınızsa kadınlar sizi orada kandırabilirler. Sonuç olarak aldatabilirler. Sizden faydalanmaya çalışabilirler. Bunu söylüyorum. Erkekler sizin de hayatınızda böyle bir bayan varsa eşiniz, ortağınız, finansla ilgili bir durum, insan. Ama bu kadının bakın ne kadar parası var. Biriktirmiş biriktirmiş önüne kıpırdamıyor yerinden. Ve cüceler de bakıp gülüyor bu insana. Yani ne yapacaksın sen bu kadar <laughs> parayla? Çok sağlam duruyor ve bu kadın yanında bir yalan dolan entrika, kandırmaca var. Bunu siz de yapabilirsiniz bu kadına. Bunu bu kadın da size yapabilir, aniden yalan sokması. Çok konuştum. Hadi bakalım. Ağustos ayına oğlaklar neyle giriyorsunuz? Ağustos 2022. Oğlak Burcu. Ağustos 2022 neyle giriyorsunuz? Oğlak Burcu. Ağustos 2022. Oğlaklar. Partnerlik.
Köpek, anahtar, kuşlar. Şimdi burada bir evle ilgili bir yol ayrımınız vardı. Bir ev durumu var burada. Ev artık sizin yaşadığınız ev olur, başka bir ev olur ve burada mektup var. Haberleşme, konuşma, yazışma, haber uçurma, haber alma, haber yollama ve güzel zarf güzel haberdir burada. Üstünde kırmızı mühür var. Evle ilgili güzel bir gelişme durumu ama bu gizlidir. Yani kitap, bunu herkesle paylaşmıyoruz. Ya da durum gizemini koruyor. Biz bile ne olacağını bilmiyoruz bu evle ilgili, bu mektupla ilgili, bu stabil durumla ilgili. Ya da dediğim gibi gizli yürütüyoruz bu işi. Ondan sonra ne geliyor size? Şimdi burada bir partnerlik, bir yuva inşa etmek var. Bir değişimdir bu. Aile üyeleriniz olur veya ailece size yakın doğma insanlar olur. Ya da bir erkekle kadın arasında bir yuva inşa etmek olur ve burada çocuklar da var. Yani 1 olur, 3 olur, 5 olur fark etmiyor. Burada bir yuva inşa etmek var. Yine de 4 kuş görüyoruz burada. Bakın burada 4 kişi vardı. Burada masada 4 kişi vardı. Yine de burada 4 kuş görüyoruz. Yani dörtlü bir enerji var ve bir yuva inşa etmek var burada. Bir değişimdir, yenilenmedir ve burada sadık insanlar var. Bir şeyi bekliyorlar, gelişmesini, oluşmasını bekliyorlar ya da sadakatle bir şeyi oturup beklemektir bu. Bu değişimle, bu partnerlikle ilgili bir değişim var ve fırsat geçiyor elimize. Anahtarlar güzel enerjidir ve kuşlar. 3 insan arasında bir konuşma, fikir ayrılığı olabilir, anlaşılmamazlık olabilir. Yani konuşacaksınız bu değişimle, partnerlikle ilgili belki zamana yaymaya çalışacaksınız ama size bir fırsat sunulacak. Sunulan fırsatla siz nasıl desem, siz memnun kalmayacaksınız bu fırsattan. Siz başka bir şey isteyebilirsiniz ya da karşınızdaki bu kuşlardan birisi başka bir şey isteyebilir. Her nedirse burada güzel enerjilerdir. Sadece bu kuşlarla anlaşmak lazım. Yani fırsat var mı? Var. Değişim var mı? Var. Sadık insan var mı yanınızda? Var. Ya da siz bir durumu beklemeye alıyorsunuz. Niye alıyorsunuz bilmiyorum. Burada konuşmalar başlıyor. Bu konuşmalardan sonra artık ne karar vereceksiniz oğlaklarımız bilmiyorum. Bu herkeste farklı olabilir. Yani bu kuşlardan birisinin kararı da geçerli olabilir. Siz her ne kadar istemeseniz de uymak zorunda kalabilirsiniz. Ya da sizsiniz bu kuşlardan birisi, bir şey söylüyorsunuz. Karşınızdaki insanlar memnun değiller ama olmasalar bile sizin söylediklerinizi dikkate almak durumunda kalabilirler. Sevgili oğlaklarımız, yine de burada konuşma var, sohbetler var. Birçok insan karışabilir olaya, duruma veya çok fazla konuşmalar olabilir bu işle, bu fırsatla, bu partnerlikle, bu bekleme enerjisiyle alakalı. Evet sevgili oğlaklarımız, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.